Sultan Fatih merhum Avni mahlasıyla şiirlerini biliyoruz. Müthiş bir şair. Peki
Hem mühendis hem şair hem yedi lisan bilen bir entelektüel hem İstanbul Fatihi 21 yaşında çok ilginç bir kişilik yani.
nasıl yetişmiş hocam bu kişilik?
Bunu gidip kendisine soracağım inşallah. <laughs> Bizzat kendisine sorup tatminkar cevabı almayı umuyorum. Buradan görülen ise şu, çok anlatılan hocası Akşemseddin. Tamam, hocasıdır, şüphe yok. Fakat yalnız o değildir. Sultan Fatih merhumun Molla Gurani, Molla Hüsrev, Molla Cami, Ebül Vefa, Muhammed bin Kutbüddin İzniki, İznikli Mehmet Efendi diye kısaca söyleyelim. İlk aklıma gelen 5 isim daha var hocası ve hepsi de zamanının çok parlak yıldızları. Yani eğitim kadrosu çok güçlü. Son zikrettiğim isim Edirne'dedir kabri. Bugünlerde tamiratı yapılıp toparlanıp artık kaybolmaktan korundu, kurtuldu. Efendim Ebu'l Vefa Hazretleri çok bilinir. Vefa semtinde efendim. Zaman zaman da anlatıyoruz, aralarında çok enteresan bir ilişki var. Kapıya kadar geliyor da Ebu'l Vefa kabul etmiyor. Müsait değiliz, görüşemeyiz diyor. Yani bir devlet başkanını hem de kapıya gelmiş, yani boynu bükük gelmiş devlet başkanını müsait değiliz diye gönderecek yürek nasıl bir yürektir? Bunu sultan nasıl karşılar derseniz gözleri dolmuştur. Gördün mü lala, Bizans'ın aşılmaz denilen surlarını açtık. Bir tahta kapıdan geçemiyoruz demiştir. Molla Gurani Hazretleri çok küçük yaşında Manisa Şehzade Okulu'ndayken ona Elif-i Bey'i öğretmiş hocasıdır. Diyarbakırlıdır efendim. Velhasıl ustalar elinde yetişmiştir. Yani bir çırpıda sayabildiğimiz 6 öğretmeni var. Yani hem de cihan çapında mahir, çok kudretli hocalar.
Hocazade var değil mi hocam ben?
Hocazade var. Bakın aklıma gelmedi. Etti yedi. Yani bir fatih varsa arkasında bir eğitim kadrosu vardı ondan. En değerli iş insana yatırımdır deriz her zaman. Fatih'e yatırım yapmışlar. Onu yetiştirmişler. Yeri geldiği zaman da bugün dahi hayretle, hayranlıkla andığımız bir hadisedir. 21 yaşında bir çocuk. Neresinden bakarsanız bakın bu yaş çocuk yaşıdır azizim. Etrafında, yakın çevresinde de bu iş olacak iş değil, İstanbul'u fethedeceğiz derken devleti burada bitireceğiz falan diyen az değildi. Ama o ne dedi? 21 yaşındayken ne dedi? Ya İstanbul beni alır ya ben İstanbul'u. Cenab-ı Hak da nasip etti. Biz dersimizi almaya bakalım bence. Şiirlerini de özellikle tavsiye etmek istiyorum. Neden derseniz, İstanbul benim diyorsan delikanlı, bir günde birisi sorar sana ki İstanbul'u alan adam aynı zamanda şairmiş. Ne söyledi, nasıl söyledi filan derse hiç bilmemek sizi <laughs> mahcup edebilir. Fatih'in kelime kadrosuna bu kadar uzakken, hiç tanımıyorken onun fethettiği İstanbul benim şeklindeki iddia biraz askıda kalır diye endişe ediyorum.
Osmanlı Devleti devrinde işte malum Ramazan ayı bir başka karşılanıyor. Mesela Sultan Abdülhamit Han devrinde Ramazan ayının bir karşılanması noktasında padişahların fermanları var. Bu fermanlarda iaşeler var. Mesela diş kirası diye bir şey var insanlara, değil mi?
Yani bugün dahi insana hem tebessüm ettiren böyle dişlerinizi yorduk. Hani bizim yemeklerimizde sizin dişlerinizi yorduk, yıprattık. Kira olarak da şunu kabul edin diye adamı uğurluyorsun. Yani şöyle bir anlayış o. Ben ikram ettim, çağırdım. Hem de gayet güzel yemekler ikram ettimse niçin teşekkür etmek bana düşüyor?
O etsin der bir modern zeka, bir modern anlayış bu böyle söyler. Kendi mantığı içerisinde de haklıdır. Fakat işte modernitenin görmediği, göremediği bir şey var. O da şu: verdiğin senindir, aldığın değil. Bu bir. Misafir 10 kısmetle gelir, birini yer, 9'unu bırakır. Bu iki. Karlı olan daveti edendir. Misafir gelmekle sana tenezzül etmiştir. Seni şereflendirmiştir. Onun elini öpsen yeridir. Yaklaşım bu. Şimdi Avrupa'da geziyoruz çeşitli vesilelerle. O kadar uzak ki, yani birine bir çay ısmarlasanız, bir kahve ısmarlasanız adam hayrette içinde kalıyor. Niye yaptı ki bunu diyor. Yani niye bana kahve ısmarladı? Durup dururken <laughs> herhalde diyor. İşte bizim verme kültürü, verdiğimiz bizim aldığımız değil anlayışı orada kendini çok güzel gösteriyor. Bir örnekte belki kalıcı kılınabilir, dikkatli gözlere armağan olur. Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin babası Hazreti Cüneyd'e, Cüneyd-i Bağdadi'ye bir miktar gümüş veriyor. O zaman tabii geçerli piyasada kullanılan para gümüş para, ağırlıklı altın ve gümüş. Götür bunu dayına, Sırrı Sekati, evliyadan büyük Allah dostu. Dayına götür, öz dayısıdır. Zekatımdır diyor, selam söyle diyor. Çocuk gidiyor ama dayısı almıyor, zekat almıyoruz yavrum deyince geri getiriyor paraları. Babasına veriyor fakat bakıyor baba ağlıyor. Niçin ağladığını sorunca Allah dostlarının beğenmediği gümüşleri toplamak için ömür harcamışım yavrum. Kendime acıyorum, ona ağlıyorum diyor. Şimdi alırsa iyilik olacak yani. Nitekim çocuk ikinci gidişinde Allah sana merhamet etti, seni serbest bıraktı, zekatı alsan da almasan da hoş senin için. Babam ise mecbur vermeye. Görüyorsun sana Cenab-ı Hak lütfetti. Çocuk diyor bunu. 7 yaşında çocuk diyor Cüneyd-i Bağdadi. Allah sana böyle bir imkan verdi. Alsan da almasan da sana bir şey olmuyor. Sen de bana merhamet et de şu gümüşleri al dedi. Şimdi öyle bir şey ki alırsan sevineceğim yani. Ne demek o bana teşekkür etsin falan. Buna çok ihtiyacımız var bugün. Vermenin nasıl bir şey olduğunu emin olun yani verme ayındayız ya. Kara göz seyri değil gözyaşı dökme ayı. Bilinmezi bilirler bilseler ağlamayı demişti şair Necip Fazıl Kısakürek merhum. Hem zekatın hem fitrenin hem vesaire yani ne vermek istiyorsan yardım manası tam ayıdır. İnsanlar bu aya yoğunlaştırırlar. Unutulmamalı ki senin verdiğin şeye senin ihtiyacın daha fazla. O bir elbise yani ne verdiyse miktar neyse alır veya bir yemek yer. Ne elbise kalır ne yemek kalır. İkisi de neticede yarın yoktur. Fakat vermek de senin kazandığın kıymetlidir, sonsuzdur, hep senindir. Hazreti Ali dedi ki hiç kimseye iyiliğim olmadı ömrümce. Aman efendim dediler, ömrünüz iyilikle geçti. Onların hepsini bana iyilik dedi. Hepsini ben kazandım dedi. Yani vermek böyle minnet ettirerek veya ne bileyim kendini bir şey yapıyormuş gibi zannederek değil de tam tersine o kabul ettiyse sana iyilik etmiştir. İşte diş kirası bize bunu öğreten çok özel bir gelenek.
Gelenektir vesselam.
Tasavvuf kitaplarında diyor ya hocam, zekatınızı yalvararak vermeli.
Yalvara yalvara verin diyor. Fakir Allah Allah. Ha, bu anlayışa ihtiyacımız var işte. Yalvara yalvara ver. Neden? O almasa bir şey olmaz. Sen veremezsen yanarsın. Yaklaşım bu. Vermezsen yanarsın. Burası kesin. O almazsa ne olur? Hiçbir şey olmaz. Aldıysa sana acıdı. <laughs> Hadi dedi bak başına iş gelmesin. <laughs> Evet.